Herkese merhabalar. Bugün Ataşehir Adıgüzel Meslek Yüksekokulu Sivil Havacılık Kabin Hizmetleri programımızdan 2019 yılında mezun olan arkadaşımız Yağmur Özkan bizlerle birlikte. Merhaba Yağmur.
Merhaba Özge Hanım.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Yağmur, bugün seninle online mezun söyleşilerimizi gerçekleştireceğiz. Sivil Havacılık Kabin Hizmetleri programımızdan mezun olmadan önce ve mezun olduktan sonra hem eğitim hem de kariyer hayatından biraz bahsedeceğiz. Söyleşimize o zaman seni biraz tanıyarak başlayalım. Yağmur Özkan kimdir?
Merhaba, Yağmur Özkan. 1997'de Adana'da doğdum. Daha sonra 10 yıldır İstanbul'da yaşıyorum. Eğitim hayatımı İstanbul'da devam ettirmek istedim. Belirttiğiniz gibi sivil havacılık ve kabin hizmetleri mezunuyum. Pegasus'ta kabin memuru olarak çalışmaktayım.
Süper. Peki, Ataşehir Adıgüzel Meslek Yüksekokulu'nu ve Sivil Havacılık Kabin Hizmetleri programını tercih etmendeki asıl sebep neydi?
Aslında evim 15 dakika yürüme mesafesinde. En çok bu etkiledi, yakın olması ve havacılık sektörünün revaçta olması da çok büyük bir etken.
Hı hı.
Hemen mezun olduktan sonra iş imkanlarım oldu. O yüzden bu bölümü tercih ettim ve bu okulu tercih ettim.
Süper. Evet, havacılık sektörü her geçen gün daha da büyüyen ve talebi oldukça yüksek olan bir sektör ve buna bağlı olarak da programımızda o doğrultuda talep edilmekte. Peki eğitim hayatınla ilgili birazcık bahsedelim. Eğitim hayatın nasıldı meslek yüksekokulumuza? Yüksek öğretim sana neler kazandırdı?
En çok hazırlık benim yararıma oldu. Çünkü birincilikle bitirmem sonucunda okulum beni Malta'ya eğitim görmeye yolladı.
Hı hı.
Daha sonra İngilizceyi öğrendim çok iyi bir şekilde.
Hı hı.
Okurken aynı zamanda hem iş yerime yakın çalıştım, pardon, okuluma yakın çalıştım. Daha sonra işaret dili ve keman kursunu gördüm. O açıdan benim için çok verimli.
Hı hı. Aslında eğitim hayatın sırasında bir yerde de kendini geliştirmeye çalıştın.
Evet, çünkü bunun öneminin büyük olduğunu düşünüyorum. İşe girerken anlatacak bir şey olmalı bir insanın. Mülakatlarda bunlar çok önemli. Nerede çalıştığınız önemli değil. Yeter ki anlatacak bir hikayeniz olsun.
Aynen, yani CV'ni, özgeçmişini bu yaptığın öğrenciliğin sırasında gerçekleştirdiğin sosyal gelişimlerle doldurdun. Tabii ki aynı zamanda çalışmışlığın, stajın, bunlar da önemli rol oynuyordur. Ama sosyal gelişmeler de oldukça önemli oluyor bu noktada, değil mi Yağmur?
Sizin ne yaptığınız önemli değil. Bize bir şey anlatın diyorlar. Buraya gelene kadar ne yaptın sen? Nasıl çabaladın?
O yüzden evet, mülakatlarda çok dikkat ediyorlar yani.
Mülakatlarda değil mi?
Hani, ne yaparsanız yapın yeter ki bize bir şeyler anlatın ne kadar verimli geçtiğini hayatın.
Süper. Tamam. Peki, şimdi eğitim hayatın bitti. Gerçi DGS ile şu an 4 yıllık okuyorsun, biliyorum.
Evet.
Devam ediyorsun. Hem çalışıyorsun hem de DGS ile 4 yıla devam ediyorsun.
Okuyorum hem çalışıyorum. Anadolu Üniversitesi'nde. Evet.
Süper. Ama şu an aynı zamanda aktif bir şekilde profesyonel olarak kariyer hayatının içindesin.
Evet.
Kabin memuru olarak. Kariyerinle ilgili, yani havacılık sektöründeki kariyerinle ilgili, kariyerle ilgili neler paylaşmak istersin? Özellikle paylaşmak istediğin şeyler vardır diye düşünüyorum.
Havacılıkla ilgili aslında konuşmayı seven, iletişim kurmayı seven insanlar, gezmeyi, görmeyi, yeni yerler tanımayı seven insanlar için çok güzel bir fırsat. O yüzden ben de benim kişiliğim de buna yatkın olduğu için ben çok memnunum. Her gün farklı şeyler yaşıyorum. Her gün farklı insanlarla tanışıyorum. Gerekirse 180 kişiyle birden ilgileniyorum. O yüzden çok hoşuma gidiyor. Çözüm odaklı olmak lazım bu işte ve güler yüzün çözemediği hiçbir şey yok. O yüzden birçok şey yaşıyorum ama şu an pek aklıma gelmedi. Çok memnunum. Çok seviyorum işimi, severek yapıyorum.
Evet.
Bu kişilikte olan insanlar için de çok öneririm.
Yardımsever, güler yüzlü, toleransı yüksek, değil mi?
Evet. Evet ve çözüm odaklı.
Çözüm odaklı, aynen.
Evet.
Çünkü acil durumlarla şu an tabii aklına gelmeyebilir çünkü çok fazla karşılaşıyorsunuzdur.
Evet.
Anlık çözüm gerektiren kriz durumları da yaşanıyordur. Yani her şey tabii ki, değil mi?
<chuckles> Evet. Bizim işimiz aynı anda stresli, o yüzden birçok stres de yaşıyoruz. O yüzden biraz da sakin kalmayı becerebilen, pratik düşünceli insanlar yürütebiliyor.
Süper, süper. Peki, şimdi çok fazla tercih etmek isteyen, Sivil Havacılık Kabin Hizmetleri programını tercih etmek isteyen aday arkadaşlarımız ve aynı zamanda şu an senin mezun olacağın, olduğun gibi onlar da mezun olacak Sivil Havacılık Kabin Hizmetleri programı öğrencilerimiz. Bu arkadaşlarına neler önerirsin? Tavsiyelerin olur elbet. Hani hem eğitim hayatlarında hem de kariyer hayatlarında nasıl bir yol izlesinler, neler yapsınlar? Belli bir tavsiyelerin var mıdır?
Tavsiyem şu: Tek bir yere odaklanmasınlar, birçok yere odaklansınlar. Hiç vazgeçmesinler, başvurabildikleri kadar başvursunlar. Gerekirse işe girene kadar farklı yerlere de yönelebilirler, çalışabilirler. Yeter ki o mod düşmesin. Çünkü biraz gayret gerektiren bir şey. Ben çok mülakattan mülakata gittim. Gerekirse karşıya gittim. O yüzden Vazgeçmesinler yani. Ellerinden geldiğini yapsınlar. Bir gün oluyor.
Peki özellikle geliştirmeleri gereken alanlar var mı sektörün içinden biri olarak? Yani şu konuya çok dikkat edin, bu alanda kendinizi mutlaka geliştirin. Ben mesela dilin çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet, dil özellikle dili çok iyi tutsunlar. Artı bir dil de onlara yararlı tabii ki.
Hı hı.
Rusça. Bunlardan da sınava girip oradan da bir artıları olabiliyor.
Hı hı.
Ama özellikle İngilizceyi bilsinler. Başka bir şey yok. İngilizceye odaklansınlar.
İngilizce aslında mutlaka elimizde olmalı.
İngilizce önemli, evet. Çünkü almaları gereken bir puan var.
Evet.
O puanı geçemezlerse maalesef giremiyorlar. O yüzden İngilizce sözlü, yazılı, olabildiğince işe girene kadar evde de olsa çalışsınlar.
Hı hı.
Bunlar önemli.
Süper. Çok teşekkürler Yağmurcuğum.
Teşekkür ederim, ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Teşekkür ederim, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Sen de.